Avrupalılar dünyanın dört bir yanında sömürgeciliğe devam ederken Madagaskarlı bir kadın ülkesini İngiliz ve Fransız tehlikesine karşı korudu. Gücünü öyle acımasız bir şekilde kullandı ki onun saltanatında Madagaskar nüfusu neredeyse yarı yarıya indi. Batılılar ona Caligula'nın kadın hali diyordu. Roma'nın en korkunç imparatorunun Caligula olması dışında bir sorun yok tabi. Peki sömürgecilerin bile baş edemediği bu dehşet saçan kraliçe kimdi? Kitap açılırken G Z T'ye abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Madagaskar'ın deli kraliçesi olarak ünlenen Ranavalona, bin yedi yüz yetmişlerin sonunda dünyaya geldi. O dönemde Madagaskar kralı Avrupalılarla iyi geçinmenin yollarını arıyor, okullarda batılı eğitim sistemini uygulatıyor ve ülke yönetimini sömürgecilerin istediği şekilde düzenliyordu. Ranavalona daha çok küçükken bunun yanlış olduğunu düşünmeye başlamıştı. Adanın geleneklerinin yok edildiğini düşünüyor ve kökenlerinden kopmak istemiyordu. Henüz genç yaştayken babası Madagaskar kralını büyük bir suikastten kurtardı ve sarayın önde gelen isimlerinden biri oldu. Kral bu olayın ardından Ranavalona'yı kendi oğlu Prens Radama ile evlendirdi. Ada sakinlerinin gıptayla baktığı bu evlilik Ranavalona için hiç de güzel gitmiyordu. Prens ona hiç ilgi göstermiyor ve sık sık onu sevmediğini ima ediyordu. Takvimler bin sekiz yüz on yılını gösterdiğinde Prens Radama babasının ölümü üzerine tahta çıktı ve Madagaskar kralı oldu. Bundan sonra Ranavalona ile araları daha çok bozulacaktı. Kral tıpkı babası gibi Avrupalılarla yakınlık kurdu. Hristiyanlığı kabul etti ve adayı modernleştirme girişimlerinde bulundu. Ancak geleceğin kraliçesi Ranavalona bundan hiç memnun değildi ve sık sık fikir ayrılığı yaşıyorlardı. Bir çocukları olmadığı için kral sürekli Ranavalona'ya psikolojik baskı uyguluyor ve kalbini kırıyordu. Kral, çocuğu olmayan bir kadının yok sayılması gerektiğini savunan rahatsız edici bir zihniyete sahipti. Ancak bunu söylediği eşinin Madagaskar'ın en güçlü kraliçesi olacağından habersizdi. bin sekiz yüz yirmi sekizde Kral Radama hayatını kaybetti. Veraset sistemine göre yerine geçecek bir çocuğu olmadığı için yeğeni kral olacaktı. Ancak saraydaki üst düzey bazı bürokratlar bunu çıkarlarına aykırı buluyordu. Onların aklındaki isim Ranavalona'ydı. Kadın bir yöneticinin ülke yönetiminde çok etkili olmayacağını ve böylece istedikleri gibi davranabileceklerini düşünmüşlerdi. Ancak yanılıyorlardı. bin sekiz yüz yirmi dokuzun Haziran ayında Ranavalona eşinin halefi olarak taç giydi ve bin beş yüz kırk yılından sonra Madagaskar'da tahta çıkan ilk kadın hükümdar oldu. İlk işi Kral Radama'nın akrabalarını idam ettirmek oldu. Böylece saltanatının tehlikeye girmesini engelledi. Sırada tüm ülkeyi ilgilendiren değişiklikler yapmak vardı. Kraliçe, sömürgecilerin gözbebeği haline gelen Madagaskar'ı özüne döndürmeye kararlıydı.
Eşinin kabul ettiği ve adada yaygınlaştırdığı Hristiyanlığı yasakladı. Bundan böyle yalnızca Malgaş yani Madagaskar dininin tanrılarına tapınılacağını ilan etti. Hristiyanlıkta ısrarcı olanlarınsa kafalarının kesilmesi emrini verdi. Son yıllarda modernleştirme adı altında getirilen batılı uygulamaların tamamını yasakladı. Avrupalı tüccarları, öğretmenleri, diplomatları adadan kovdu. İngiltere ve Fransa ile olan tüm ticaret anlaşmalarını iptal etti ve yabancıların adaya girişini yasakladı. Herhangi bir karşıtlığa ve ayaklanmaya karşı önlemini alarak kim benim koyduğum kanunlara karşı gelirse cezası ölüm olacaktır duyurusunu yaptı. Sömürgeciler ise Ranavalona'yı hafife alarak Madagaskar'ı yeniden işgal etti. Çünkü yeryüzündeki cennet olarak adlandırdıkları bu adadan vazgeçmeye niyetleri yoktu. Ancak çok geçmeden buna pişman olacaklardı. Daha doğrusu pişman olmaya vakit bile bulamadan korkunç şekilde cezalarını alacaklardı. Ranavalona orduyu arkasına alarak sömürgecilerle giriştikleri savaştan büyük bir zaferle çıktı. Esir aldığı Avrupalıları öldürdü ve kafataslarını sahile dizerek sömürgecilere gözdağı verdi. Katı kurallarını yalnızca Batılılara karşı değil, kendi halkına karşı da uyguladı. Avrupa'ya sempatisi olanların zehirlenmesini, aç bırakılmasını ya da uçurumdan itilerek öldürülmesini emretti. Jüriyle yargılama uygulamasını işkenceyle yargılamaya dönüştürdü. Bu sistemde yargılanan kişiye tangena bitkisinin zehirli suyu içiriliyordu. Ranavalona, antik dönemde ve Orta Çağ'da uygulanan yöntemlerden ilham aldığını söyleyerek adeta bir kaos ortamı oluşturuyor, korku saçıyordu. Yine de halk ona büyük saygı duyuyordu. Zamanla kendi ailesi de Ranavalona'nın acımasızlığından nasibini aldı. Yıllar geçtikçe daha da paranoyaklaşan kraliçe, tahta hak iddia etmelerinden korktuğu tüm akrabalarını kaynar suya atarak öldürdü. Madagaskar'ın deli kraliçesi on altı Ağustos bin sekiz yüz altmış birde hayatını kaybetti. Cenazesi sırasında bir barut fıçısının yanlışlıkla ateşlenmesiyle patlama yaşandı ve onlarca insan hayatını kaybetti. Yani kraliçe öldükten sonra bile kaos oluşturmaya devam etti. Her ne kadar acımasız ve katı davranmış olsa da halk ilginç bir şekilde uzun süre kraliçelerinin yasını tuttu. Madagaskar tanrılarına adaklar adandı. Sömürgecilere karşı tutumu ve Avrupa karşıtlığı ise hiçbir zaman unutulmadı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her izleyicimizi önemsiyoruz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve G Z T'yi her platformdan takip etmeyi unutmayın.